Kanala abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Ay sabah olmuş. Bizimki nerede acaba? Aa, ne yapıyorsun? Ev arkadaşım. İyiyim işte, televizyon izliyorum. Ha, günaydın. Günaydın. Cumartesi günü için ödevimiz vardı, unutmadın değil mi? Yok yok unutmadım. Bilgisayardan da git bak bakayım. Tamam bakalım hadi. Hmm. Erikdalı nokta com bir iki üç. Tamam burada. İlk önce ben başlıyorum. Muhittin nokta com. Tamam. Hoş geldin Muhittin diyor. Hadi bakalım. Sen görme şimdi. O sırada sen de televizyon izle o zaman. Tamam. Şöyle ellerimi yıkayayım ben de o sırada. Tamam çözdüm. Bakayım. yirmi beş yanlış, yirmi üç doğru. yirmi beş yanlış, bir doğru. Nasıl oluyor ya bu? Ee, bunun tam tersi olması gerekmiyor mu? Tamam tamam, şimdi bende sıra. Tamam hadi. Sen de git orada istediğini yap. Tamam ben bir tuvalete gidiyorum. Hmm, iki aşağıdakilerden hangisi aşağıdakilerdendir? A aşağıdakilerden, B aşağıdakilerden, C aşağıdakilerden, C, E, D aşağıdakilerden, E aşağıdakilerden. E şıkkını işaretliyorum. Bir saat sonra. Şşş. Şşş. Kanki. Ay. Ne oluyor be? Oğlum zaten bitirmişsin. Senin senin de aynı yanlışın olmuş. Vallahi biz okul zamanı bittik. Evet bence de ya. Keşke çalışsaydık. Gel o zaman. O zaman e, okula gitmeyelim, hasta numarası yapalım. Tamam o zaman okula gitmeyiz. Hadi sen yat artık, ben de yatacağım zaten. Kanepede uyumayı çok seviyorum ben. Tamam hadi görüşürüz. Yarına. Görüşürüz.
Ay, sabah olmuş. Güneş de bugün pırıl pırıl. Of, bu güneş de var ya, insan okula gidesi geliyor. Ay, ana, bir dakika. Kar yağmış. Allah! Muhittin, kar yağmış. Muhittin. Muhittin. Ne? Kar mı yağmış? Evet, kar yağmış. Allah! O zaman bütün gün uyuyabiliriz. Oğlum dışarı çıkıp gelsene. Tamam geliyorum geliyorum. <laughs> Koş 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 koş. Ne güzel değil mi? Aynen öyle. Gerçekten çok güzel. Ama bu kışlı havada çıkamayız ki. Acayip kar var. Hmm, doğru söylüyorsun aslında. Gerçekten çıkamayız. Aha. Benim aklımda fikir var. Yine ne var? Acaba otur sen şofra. Heh. Oğlum ben oraya oturacaktım. Hayır gel, vazgeçtim, ben buraya oturacağım. Ya sabır. Tamam. O zaman diyorum ki ev arkadaşım. Biz bence hiç dışarı çıkmayalım. Çünkü gerçekten dediğin kadar da var. Hatta dediğinden daha fazla var. Yani çok korkuyorum ben. <laughs> Ay çok korkuyorum. Vallahi sorma, ben de korkuyorum ama e, umarım tahmin ettiğim şey olmaz. Muhittin bunu dedikten bir dakika sonra. Oğlum bayağı istiyor. Gerçekten bayağı isti. Neyse ben yatacağım vallahi. Sen de yat bence. Ben sana yatakta yatacağım. Sen kanepede yat. Tamam. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Ay. Nereye geldim ben? Oo! <laughs> Çok güzel. Barış'ın rüyasıdır bu. Gerçekten çok güzel. Vay, çok güzel. Şuraya bak. Jingle bells, jingle bells, jingle all the bell. Vay, her yerde jingle bells çalıyor. Çok güzel. Vay, dönme dolap. Hayal çocukluğumdan beri dönme dolaba binmek istemişimdir. Koş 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 koş. Uhu, patenle çok iyi sürüyorum ha. Acaba rüyada mıyım? En son uyumuştum ama. Uhu, la la la.
Çıldırma başlasın. Hı. Tamam. Uuu, acilen öz çekim çekilmem lazım bu manzarayı kaçırmadan. Oh my god, daha da güzel oldu. Drone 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 drone. Uf ya, kaçırdık manzarayı, tüh be. Neyse tamam. Biraz bekleyelim. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha. Şimdi. Ve çekildik. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Tipe bak. <coughs> O zaman bir de şöyle çekilelim. He. Çok kötü oldu bu ama her neyse. Neyse bu drone'dan atlayalım bari. Woohoo! Hoppa! Allah, nereye gittim? Oy, sıkıştım. Heh, buradaymış. Oo, çok güzel yerlere benziyor. Woohoo! Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Muhittin nerede? Ama nerede? Neyse ya. Nasıl olsa ev arkadaşım habere arkadaşımı hemen bulabilirim. Vay, burası neymiş acaba? Dur bakayım. Vay Noel Baba. Gir bakayım. Vay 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 vay. Ortam şekil. Önümden çekil. Vay, bir sürü oyun var. Yarışmalar bile var. Aa, oynayalım onları ya. Çok özledik vallahi. Oyna. Çok güzel. <laughs> Aa, Allah, arabayı geçiyoruz, arabayı geçiyoruz. Ha ha ha, ne oldu araba? <laughs> Çok güzel. Allah. Ah! Çarpıştık. Ama neyse, birinci oldum en azından. <laughs> Neyse tamam. Oo, çok güzel. yirmi beş lira kazandık bu oyun oynadım diye be. <laughs> Şimdi başka ne var? Oo, crazy. Tamam. Çok güzel olacak. Çok güzel be. Çok güzel. <laughs> Keşke bu de olsaydı. Biliyor muydunuz? Zırhlar yarışı kazanma yardımcısı olabilecek güçlere sahiptir. Hepinize selamun aleyküm saygı seyirciler. Şu anki yarışmacılarımızı Kutluyoruz ve yarışma başladı. Bakalım ne kadar saçma sapan bir yarışma olacak. Evet, iki tanesi doğru çıktı. Nefesim kesildi sayın seyirciler. Bakın bunu anlayın, spikerlik zordur. Evet, en sonuncu olan bizim Barış Saktan adlı numaralımız çok şapşal bir şekilde oynuyor. Ama diğer günlerde ne kadar şapşal olacak acaba? Şöyle eğilelim, eğiliyor, eğiliyor. Biz neden hep Barış Saktan'ı takip ediyoruz? Başka birisini de takip edelim. <laughs> Tasliyan'ı takip ediyoruz arkadaşlar. Şu anda gerçekten acayip saçma bir yarışmadayız. Acayip saçma, o kadar saçma bir yarışmadayız ki şu an ben bile acayip şaşkınım arkadaşlar. Allah, Barış Saktan düştü. Barış Saktan, sana güveniyoruz. Barış Saktan. Barış Saktan, Ronaldo'dan da daha kötüsün sen. Ronaldo da iyi ama Ronaldo'dan daha kötüsün. Ronaldo'ya daha yetişmek için çok şeyleri var. <laughs> Evet, şu an sadece iki kişi geldi ya. Barış Saktan daha üç oldu. Harika, saçma sapan bir yarışmamız bitti. Çok saçma bir spiker olsa da gerçekten çok güzeldi. Şimdi e, buraya gidelim bakalım neler neler varmış. Vay, ne var? Baby School var. Ha, neymiş bu? Dur bunu oynayalım o zaman. Çok güzel. Keşke Muhittin da olsaydı ya. Muhittin. Evet, yanlış söyledik. Muhittin olacaktı. <laughs> Keşke Muhittin de olsaydı ya. Keşke. Vay. Inga. Inga. Evet sayın seyirciler, Barış Saktan'ın bir parkuru vermiş, onu yapacağız. Çok zorladı. İstiyorum, istiyorum, istiyorum diye. Hadi o zaman. Ya spiker ne yapıyorsun acaba? Vallahi ben de bilmiyorum. Hadi tamam, devam et. Evet, şu an sayın seyirciler harika bir gelişmenin sonucunda acayip saçma sapan yarışmamız devam ediyor. Atlı karıncaya biniyor bizimki. Ne yapıyor bizimki? Oğlum ben anaokuluna bir döndün. Ya sana ne istediğim şey yaparım ya spiker, Allah Allah. Evet, atlı karıncayı durdurdum. Ya hepsi senin sayende be. Allah Allah. Hemen ne yapıyor? Ee, ne a, çocuk yiyeceğine, yiyeceğine, çocuk yiyeceğine bir yaşındaki çocuklara döndü. Ya spiker sana ne? Tamam be, tamam. Sonra buradan sallanıyor. Acayip saçma bir durum. Vallahi spiker şimdi seni dövmeye geleceğim. Son şansım bu. Tamam be, tamam. Evet, devam ediyor arkadaşımız şu anda acayip güzel bir yerlerde. Pardon, acayip saçma bir yerler. Ulan vallahi gebertmeye geliyorum seni. Gel buraya. Dur oğlum dur, tamam tamam ya. Bak bu son uyarım, yoksa vallahi kabul etmem.
Evet, ne yapıyor arkadaşımız? Arkadaşımız bilgisayarlarla Roblox oynadı. Devam ediyorsunuz. Bu arada Roblox'un açılmasını istiyorsanız kanala abone ol, pardon pa- kanala abone olmayı, abone olmayı, kanala abone olmayı. Oğlum onu söyledin, like atmayı da unutmayın desene. Aa pardon. Like atmayı da unutmayın. <laughs> Evet. Yarışmamız bitti. Yarışma bile değil değil. Saçma sapan bir şey değil. Ya abi çıkış kapısı var mı burada? Şu spikeri öldürmeye geliyorum. Abi dur tamam şaka yaptım. Ya Allah aşkına senin şakana başlarım. Bir tane aynı şaka yaptın ya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Vay be, bayağı güzel aydınlanıyor gerçekten. Of. Acaba bu rüya mı ya? Gerçekten bu kadar güzel bir şey olması imkansız yani. Kesinlikle rüya bu. Hmm, başka neler varmış? Aa, High School varmış. Bir de oraya gidelim. Biraz da okuyalım arkadaş. <clears throat> Vay vay vay. Harika harika. Havalı havalı sınıflarımız var. Evet, gerçekten de çok havalı. <laughs> Şöyle oturalım en arkasına da hoca beni görmesin, belki uyurum birazcık. Piş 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 piş. Ha piş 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 piş. Neyse tamam, uyuma mesaimiz bitti. Şimdi ben kaçar. <laughs> Bir dakika. Ne oluyor? Ekran ne yapıyorsun? Ekran. Oğlum delirme. Sen yenildin. Ekran ne diyorsun? Ne yenildi? Ders matematikten sıfır aldın. Şimdi hayatın sonuna kadar burada kalacaksın. Ya oğlum bu ne biçim ses? Maymun musun sen? Aa! Sen bana maymun diyene bak. Ana. Oğlum bu uyuya gezer olmuş resmen. Dur kaldırayım şunu. Barış. Barış. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum oğlum, ne yapıyorsun? Ay Muhittin sen miydin? Rüyamda seni hiç göremedim. Buraya P D X diye bir şey yazıyordu. Resmen çok güzel bir yerdi ya. Uf, nasıl en heyecanlı yerinde uyandırdın. Pardon, en korkulu yerde uyandırdın. Çünkü birisi dedi ki sırf matematikten sıfır aldığın için bittin sen dedi. Ya <laughs> Muhit, Muhittin diye demiyorum ama sen gerçekten kafayı yemişsin kardeşim benim. Ya beni delirtme gerçekten diyorum. Ya oğlum rüyadır onlar, rüyalar. He he. Ya.
Hakikaten rüyaymış. Bir dakika, ben nasıl geldim buraya? Oğlum uyur gezer olmuşsun, haberin yok la. <laughs> Muhittin, ben nasıl uyur gezer oldum ya? Ana. O zaman bu şehirden ta şeye kadar gitmemiz lazım. Brawl Stars şehrine kadar gitmemiz lazım ya. Çünkü en iyi uyku uzmanı burada. Sen gidersin ya, ben hayatta gidemem oraya. Yok yok, sen de gelirsin ya, merak etme. Tamam o zaman birlikte geliriz. İyi o zaman, madem her şey düzeldi, o zaman bu videonun da sonuna gelelim. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha da sonuna gelelim. Hikayemiz bitti. Ee, şu sağdan ve soldan videolarımı da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar bu bu arada yanımdaki gerçek değil. A P, evde P D X'e yeni yeni güncellemeler gelmiş. Ee, o rüya da gerçekti bu arada, hepiniz biliyorsunuz belki ama bilmeyenler için söylüyorum sadece. Bu arkadaşlar evde ev arkadaşı yapabiliyorsunuz kendinize arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olun. İstediğiniz yerleri kontrol edebiliyorsunuz, dans edebiliyorsunuz veya kendi kıyafetinizi yapabiliyorsunuz arkadaşınızla. Bunu da söyleyeyim dedim bilmeyenler için. İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümümüzde Barış uyku uzmanına gidiyor arkadaşlar. O da Brawl Stars'ta olacak. Roblox, genelde Roblox'ta yapacaktım ama biliyorsunuz Roblox hala kapalı olduğu için mecburen Brawl Stars yapmak zorunda kaldım. Şu sağdan ve soldan videoları da izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.